Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Ege ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Leon sıkı takipçilere tanıdık gelecektir. Onat'la birçok bölüm çektik.
Evet.
Yine bir Leon'un içindeyiz. Birazcık farklı ama.
Evet, bu aracımız 2017 model makyajlı kasa 5F kodlu MK3 diye geçiyor. Makyajlı kasa 2017 model.
Teknik özellikleri kabaca bahsedersek.
Fabrika verileri 1.4 TSI, manuel, 125 beygir, 200 Nm torka sahip.
Onat'la çektiğimiz 140'lıktı.
Onunki 140'lıktı ancak o araç 2015'ten sonra yerini ACT ve ACT'siz olarak 150 beygire bıraktı.
Bizde ACT yok.
Bizde ACT bulunmuyor. 150 beygirlerde de ACT'sizler var. Manueli de geldi hatta, arkadaşım da var Ankara'da.
Yüklemeye yönelik ama herhalde bunlar daha uygun değil mi?
Yüklemeye yönelik yani şöyle diyeyim, şimdi 150'lik ve 140'ın turboları daha büyük.
ACT'den.
Ama 150'liklerin daha kırılgan olduğu söyleniyor. Bu yüzden modifiye yatkın olan makine 140'lık her zaman FR'da tercih ediliyor. Özellikle kırmızı 18 jant 140'lık her zaman bir adım önde.
Hardcore Leon fanları için.
Aynen, bir adım öndedir her zaman.
Ama blok herhalde hep aynı. Yoksa blokta farklar var mı?
Motor hep aynı. Hayır, benim bildiğim kadarıyla motor aynı. Sadece turbomuz farklı. Hatta bunun da Stage 2 uygulamalarında 140'lık turbosunu direkt hiçbir kesme biçme olmadan takılabiliyor.
Sök tak, manifold direkt uyuyor.
Aynı şekilde 140'lığın hibritlediğinizde de bu motora taktığınızda sorunsuz kullanabiliyorsunuz. O anda Stage 3 uygulamaları mevcut.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Aracımız stok değil.
İstersen ilk bir gazlayalım, ondan sonra anlatalım.
Tamam, hemen klimamızı kapayalım. %100, 3'ü alalım. 3 de uzun baya.
Kaç beygir şu an araba?
160-65 civarı. 270 Nm tork var. Ya özellikle benim yazılımda istediğim biraz daha hani açık olmasıydı. O yüzden hani bu arabanın torku biraz daha yazılımlı ve 150 ACT'lere göre daha fazla torku var.
Basınç şu an ne kadar tahmini açık?
Şöyle söyleyeyim, fabrika verisi 0.6 bar. Bu arabamız 1.1 bar civarı. Küçük bir turbo olduğu için çok basınç açılmıyor zaten.
Üst seviyelerde zaten artık gücünü kaybediyordur.
Aynen 5800 gibi bitiriyor yani tüm gücünü.
Güçlendirmek için bir hava filtresi kullandın sadece. Bir downpipe var.
Kutu içi KN filtremiz var. Downpipe var ancak bu arabada downpipe bir soru işareti her zaman. Şunu söyleyeyim ben, duyduğum, öğrendiğim kadarıyla bu arabalarda yazılımdan sonra EGT'miz değişmediği için egzoz gaz sıcaklığı downpipe'a ihtiyaç duymuyor.
Takılmasa da.
Yani 200 saat spor kat takanlar var. Takılmasa da olur ama ben sesi güzel. Sonra da spor susturucu attım. 62'lik borularımız varmış.
Hatta hiç takmadığımız zamanlar da oldu.
Hiç takmadığım zamanlar çok kötüydü. Ben <laughs> hani şehirde dolaşamıyordum ya. Hani alt devirlerde kullanıyordum. Daha az yakıyordum egzozlu çünkü bağırtamıyordum arabayı. Şimdi en azından daha tok bir ses var. 63'lük bu arada borularımız. Varex'imiz var.
Downpipe'sız da sen aslında kullandın bir müddet.
Her egzozu kullandım ben. Downpipe'sız da kullandım.
Güç hissiyatından fark oldu mu mesela?
Şöyle söyleyeyim.
Alt devirlerde düşüş.
Sonda susturucu yokken evet turbo çok geç doluyordu. Şu an sona sporu attığımızdan itibaren turbo biraz daha iyi doluyor.
Biraz telafi oldu.
Onu hissedebiliyorum. O biraz daha güzel oldu. Onun dışında Varex'in şu an ortada varex, downpipe, sonda spor var.
Egzoz setup'ı nasıl şu an? 67 mi boru, ne kadar?
63 olması lazım.
63.
60-63. Orada artık bir kalıp varsa odur yani 63. Onun dışında bir de şey hayır.
Başka bir şey takmadık herhalde stage 1 olarak.
Hayır. Zaten şöyle söyleyeyim. Bunda R8 bobin olmuyor. Uymuyormuş bu motor. Bu CZCA kodlu motor. EA211'de. Buna bujilerde RS7 buji takabiliyorsunuz.
Bujilerde de değişiklik yapmadım.
Kendisi zaten iridium buji geliyormuş. O yüzden çok gerek duymadım yani değiştirmeye.
Ne kadardı fiyatlar, hiç baktın mı RS'li?
RS7 bujiler 500 lira falan, 550 dördü beraber. Yani normal buji fiyatlarında.
Motor yağı falan.
Motor yağı 530 Liqui Moly kullanıyorum.
Memnun musun yoksa?
Memnunum ama yani bu araba genelde şöyle söyleyeyim. Gazladığınızda trafikte 95-102 arası çalışan bir sıcaklık arasında çalışıyor.
Hardcore gazlama sonucu kaça kadar çıkıyor araba?
Valla ben en son 118 gördüm. Onda da 245 yapıyordum. Artık bıraktım yani. Yokuş aşağıydı. O da artık hani artık top speed 250 göreyim diye uğraşıyordum. Şey
200'den sonra özellikle araba birazcık şey yani yapma diyor değil mi?
ya 200'den sonra artık yeter diyor ya. 215'ten sonra da artık yokuş aşağı istiyor.
Tek tek sayıyorsun böyle.
Aynen. Yani düzde 226 yapar da Bir saat bekleriz yani.
Ne kadar gördün top speed?
245 gördüm yokuş aşağı. Kemalpaşa otobanında.
Bu arabanın aslında böyle güç aralığının en güçlü olduğu nokta böyle 180'e kadar. Büyük ihtimal 180'den 200'de çok süre kaybediyorsun.
Yani evet 180'e kadar, hatta şöyle söyleyeyim. Aynen aynen. 100-200'ü bu arabanın eksi 1.5 eğimde biz 24-23,5 saniye aldık. Ama şöyle söyleyeyim, 15-16 saniye 180'e kadar. Yani 20 kilometrede bir 7 saniye bir fark var.
Ondan sonra tıkanıyor.
Evet, çok tıkanıyor. Hacimden, turbomuz küçük tabii. Normal. Ama hani beni çok tatmin ediyor performansı. Güzel gayet.
Şu an tam kıvamında zaten.
Ya evet, sesli olsun, gidişatı gayet güzel.
Gizli özellikleri de sen açmıştın. Mesela ESP'yi iptal etmiştik.
Gizli özellikleri de açtırdım. ESP iptal ettim de ben bunu çok aslında tavsiye etmiyorum. Güzel sonuçları olmuyor.
<laughs> Çünkü Leon zaten arkadan kopmaya meyilli bir araba.
<laughs> Yani zaten arkadan kopan bir araba. Bir de arabanın XTS diye bir elektronik yarı kiti diferansiyeli var. Yani adamlar aslında arabayı ESP temelli yapmış. Bunu kabul etmek gerekir.
Biz direkt onu Türk işi iptal edince
Onu iptal edince araba da sapıtıyor. Değişik şeylere varıyor. O yüzden ESP kalsın. Çekiş kontrolü kapatmak iyi.
kamu spotu olarak yani tavsiye etmiyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ya isterlerse ESP Spor da yapılabiliyor da. O zaman da benim modumda şeydi. ESP Spor'da da çekişi kapatamıyordum bu ayarlarda. Pek bir faydası yoktu yani.
Bir viraj testi de yapabiliriz istersen burada.
Aynen boşmuş. Valla güzel döndük ya.
Gayet güzel.
Aynen. Çünkü <laughs> aynen onunla.
Kemal'le hatırlarsalar Megane'la <laughs> Megane kafadan gidiyordu.
<laughs> Aynen. Bunda şimdi tabii beşlik KWSD yaylarımız var. Bunun yanında spacer'ım var. Aslında önceden HR yay kullanıyordum.
Sertlik bakımından çok sert de değil. Hani çıtır.
Değil değil. Araba orijinalde sert olduğu için ben anlamadım bile spor yay olup olmadığını, yani değiştiğini o konuda.
Bir tek sadece işte artık amortisörler birazcık yolu kısaldığı için, emmesi olduğu için vuruyor birazcık.
Aynen. O emmesi azaldığı için çukurlarda affetmiyor. Bam güm indiriyor bu yayda. HR buna 3.5 üretiyor 1.4 TSI FR'lar için.
Hı hı.
Çok basmıyor.
Çok basmadı ama o da.
Çok basmıyorken önde 12 arkada 16 milim spacer vardı. Bu beşlik yayda ön davlumbazı sürttüğü için ön spacer'ı arkaya aldım.
İptal ettin öndeki spacer'lığı.
Arkada 12 milim, önde içeride.
Tam kıvamında ama şu an.
Aynen güzel. Yani yol tutuşu da benim şu an fena değil. Maalesef bir Ford değil.
<laughs> Özlem var Ford.
Yani evet. Yani tabii o araba çok daha güçsüzdü. Tapa gaz her yere giriyordu.
Daha şey limitlerde dönebiliyordun.
Limitte dönüyordu. Bunda ben limitte denediğim gün kafadan kaymaya başladım. Dedim ben bunda patlarım. <laughs> Olmaz öyle.
Hazır yol boşken istersen sıfırdan da kalkabiliriz bir emniyet şeridinden.
Olur. Aynen öyle.
Biraz tozlu, büyük ihtimal birazcık pati çekecek araba.
Pati çeker ya. Ama zaten bu arabanın yaptığı şey çok yapıyor yani pati çekmeyi. Son araçta keyifle de kalkarız ya.
Bozuk asfaltta da böyle iyice sapıtıyor, böyle dsg fart gibi sesler çıkarmaya başlıyor.
Evet. Bozuk asfaltta zaten çekiş kontrol hani açık şekilde gaza oturduğunuzda pata çata gidiyor yani.
Özellikle bu Onat'la ilk çektiğimiz video. Hani muhabbetin olmadığı videoda böyle çatara patara.
Evet, aynı o sesleri veriyor. Aynen öyle.
Araba DSG mi diye falan da sormuşlardı.
Evet. Bana da soruyorlar DSG mi diye.
Güzel bir ses.
Güzel ses, benim hoşuma gidiyor gerçekten. Yani sırf onun için bile son o iptali yapılır yani. <laughs> Güzel o gayet.
Hatta bu arabayı komple düz boru yaptığın zaman böyle birinci vitesten şey oluyordu böyle.
Ya bayağı popsen mi? Evet.
4000 devirde bırakınca şu an artık yok değil mi o?
Çat. O var ama homurtu var. Atayım ikiye. Biraz yapıyordur herhalde, duyuluyordur.
Çok ince.
Aynen ince. Öbüründe çok terördü yani.
Öbüründe içeride böyle konuşamıyorduk.
Öbüründe komple düz boru da hani varex kapalı geziyordum ben. Varex kapalı gazlıyordum. Millet araba bağırıyor gitmiyor demesin diye. Onda aa o kesin.
Camlara film çekecektik artık.
Kesin plakayı da sökerdim artık. İyi oldu sonra spor attığımız.
Onun dışında modlara da değinebiliriz. Mesela modlar fark yaratıyor mu?
Modla spor modda gaz tepkisi ve direksiyon sertliği bayağı fark edebiliyorsunuz.
Stok olarak geliyor değil mi modlar? Gizli özellik değil yani.
Geliyor geliyor. Geliyor. Makyajlı kasada zaten bu ekran opsiyon değil. 1.0 Ecomotive'inden dizeline hepsine FR'lara bu ekran var.
Hepsine geliyor.
Mat bir şekilde bu ekran var. Sürüş modları FR'da geliyor. Kişisel mod, spor mod, normal bir de eco mod var.
Tek kötü yanı herhalde böyle girip de menüden seçmen oluyor herhalde değil mi?
Yani şöyle diyeyim, buradan bunun ayarı kolay da çekiş kontrolü kapatmak için uçak kaldırır gibi bir sürü tuşa basıyoruz.
Kuleden izin istiyorsun.
Aynen 50 tane ayar istiyor.
Hani şuraya bir tuş koysalarmış böyle basmak için.
Cupra'da mesela burada çekiş kontrol falan ise buradan kapatılıyor passenger kısmında.
Bunu da büyük ihtimalle bildikleri için hani girmeyesin diye sen böyle kurcalama diye.
Bunda yok. Ya büyük ihtimal evet, gençler çok şey yapmasın diye istemiyorlar.
Gizli özelliklerden bir de sen pusulayı açtın galiba değil mi?
Gizli özelliklerde ne var?
Bu offroad modu.
Offroad modu var. Aynen offroad <laughs> modu diye geçiyor.
Offroad'a çıkamıyoruz artık ama.
Neler var offroad modunda? Ben su sıcaklığı ve yağ sıcaklığını açtım. Yani gösterdim. Neler var bakalım. İşte tekerlek açısı var. Şu an çok az yaptığım için yapmadı da park ederken falan burada açıları çıkıyor.
<laughs> Çıkıyor oradan.
Pusulamız var. Çok gerekli değil.
Büyük ihtimalle bu farklı bir segmentten bir arabanın gizli özelliklerini açıyoruz burada.
Evet, aynen. Yani bunun zaten spor modunu açmak için MIB2 ekranı gerekiyor. MIB2 ekranı da 1000 dolar.
Yani
Yani şu anki kurla yaklaşık 6 milyara hayırlı olsun.
aynen öyle, çok pahalı. Belki videoyu koyana kadar daha bile fazla olabilir.
Bu sonradan takılabiliyor mu buna yoksa
MIB2'yi takabiliyorlar.
takabiliyorsun değil mi sonradan da alıp?
Takılabiliyor. Direkt alt tak o da oluyor.
Hayalet ekran geliyor bir de galiba.
Hayalet ekran 2017'den 5. aydan sonra olması lazım. Yeni Leon'larda gelmeye başladı.
O da güzel paradır.
O da evet büyük ihtimal iyi bir parası vardır. Ayrıca neler var? Artık 1.5 TSI geliyor. ACT 150 beygir DSG.
Güç olarak ne kadar onlar?
Onlar da 150 beygir.
150 beygir.
Ama ara hızlanması biraz daha iyiymiş.
Daha torkludur herhalde.
80-120'si daha iyi.
Mesela bizde yağ sıcaklığı falan da gözüküyor ortadan.
Aynen o var. Açmanıza gerek yok. Kendinden geliyor.
Direkt stok geliyor.
Lap timer'da renkli ekran gerekiyor galiba. Bildiğiniz süre ölçen.
Hı?
Veya MIB2'de o da geliyor olabilir.
Şart değil ama bence yani.
MIB2'de. Çok şart değil ya. Burada telefonumuzu koyup kronometreyle ölçebiliriz.
Ya da Utku'dan rica edip DBN'le.
Aynen onu yaptık zaten. 0-100'ümüz 7.8 çıktı bu arada yazılımdan sonra. Yazılımdan önce de 9.4'tü. İki kişi.
Aslında o yazılım bayağı bir fark ediyor arabada.
Bu arabada ben çok fark ettiğini gördüm ya.
Hani kaderini değiştiriyor.
Ben 9000'den beri yazılımlı kullanıyorum. 37.000'de araba. Hiçbir sıkıntı da olmadı. Yani yakıt tüketimi gazlamaya başlayınca 12-13 litreleri görüyor.
Bir yakıt tüketimi artıyor herhalde. Daha fazla gazlamaya başlıyorsun.
50 lira atıyorsunuz, eve gelirken bitiyor, üzüyor.
Ama o da artık yakıt fiyatları çok pahalı olduğu için.
Ama o da var yani 7 lira benzin tabii mecbur 50, aynen öyle yani kötü oluyor.
50 liraya 7 litre benzin alıyorsun. Mesela gündelik kullanımda herhalde 7,5-8 arası yakıyordur.
Ya şöyle diyeyim, ben okula giderken Altın Yolda trafik yoksa Bornova'ya giderken 5,5 falan yakıyor ama 80'i geçmeyince ekonomide sakin aynen.
Sakin gidişte.
Trafik falan derseniz 7,5 diyebilirim. Benim kendi kullanımımda ortalama 8,5.
Karma'da 8,5 diyebiliriz.
Aynen ben dönüşte sıkılıyorum basıyorum yani genelde ondan bir 8,5'u buluyor.
Ama o da hakkı zaten bu arabanın.
Aynen eğlence kısmı orada yani zaten düz yolda eğlendirilen bir araba gayet.
Opsiyonda bizim eksik olanlar bir de şey var.
Opsiyon bize ne eksik? Alcantara koltuğumuz yok. Seat Sound yok.
Hı hı.
Ama 30'a 1 performans jant var. 30/1 diye geçen FR'larda en çok tutulan jant mevcut.
Hı hı. 18 mi onlarda?
18 inç. Evet 18 inç. Makyajlı kasada başında geldi. Artık 30/2 diye performans diye başka modelleri geliyor.
Hı hı.
Daha polisajlı falan böyle.
Ses sistemi seni tatmin ediyor mu bu şekliyle?
Beni bayağı ediyor ya. Ben memnunum yani. Müzik konusunda hiçbir eklenti yapmadım. Kendi sistemi gayet güzel.
Hoşuna gitmeyen yönleri var mı arabanın?
Hoşuma gitmeyen yönü, yani herkesin hoşuna gitmeyen yönü şunu söyleyeyim. Trim sesleri. Kapı içinden gelen o sesler var. Ben takılmıyorum çok.
Mesela beni çok rahatsız etmiyor.
Beni de çok etmiyor da genel olarak hep bu söylendiği için.
Hatta onda çözümleri var.
Aynen, aynen.
Onat mesela komple kapıları söküp izolasyon yaptırmıştı.
Evet, onun serviste de ilgilenebiliyorlar. Her yerde uğraşabilirsiniz. Yani neyi sevmiyorum bu arada derseniz, ya viraja girdiğinizde mesela atıyorum şeyde, hani araba size gazı bıraktığınızda ne yapacağını çok söylemiyor gibi.
Yani arabayla iletişim birazcık kopuk oluyor.
Evet, kötü değil yol tutuşu. Bence gerçekten kötü değil. Hani bu yaptığım eklentilerle daha da güzel oldu ama biraz iletişimde hani sana bir şey söylemiyor.
Ne zaman kopacağını bilemiyorsun tam.
Neyin ne olduğunu anlamıyorsun. Kafadan kayıyoruz, arkadan sallıyor falan. O biraz sıkıntı. Frenlerinden çok memnunum. Yazılımlı hali bile olsa, şu anki hali bile olsa frenleri gayet güven veriyor.
Güven veriyor sana.
Zaten şöyle diyeyim.
Bu araba yurt dışında 1.8 TSI ile geliyordu FR'larda.
Hı hı.
Hani onda da büyük bir aynı fren sistemi vardır diye düşünüyorum. Ondan hani bir sıkıntı yaratmıyor. Ben 25 bine lastiğe değiştirmek zorunda kaldım.
Habire pati çekmekten.
Evet, ya araba çok sarıyor. Bunu diyorum yani. <laughs> İnanmıyor kimse. Niye burada lastik bitiyor diyorlar da. Araba tutunmuyor ki. Çok güçlü olduğundan değil, arabanın karakteri o. İkinci viteste basıyorsun hemen ışıklar yanmaya başlıyor.
Bir de asfalt da kötü.
Aynen ama ben harbiden arabadan çok memnunum. Gidişi falan, eğlencesi, şu mekanizma da çok güzel.
Bundan fazla yapılabiliyor mu güç olarak? Stage 2 mesela ne kadar oluyor?
Şöyle diyeyim, 140'lık turbosunu taktığınızda bu turbo bu kadar iki taraflı hibritlenebiliyormuş ama iki taraflı hibritlendiği için maliyeti 140'lık hibritle aynı paraya geliyor.
Bu turbo artık bu kadar herhalde değil mi? Direkt turboyu değiştirmek daha mantıklı.
Ya direkt turboyu değiştirdiğimizde, direkt yazılımı güncelleyip açtığınızda 190 beygir Stage 2, hibritleyip alkol, metanol attığınızda Stage 3 uygulamasında 230 beygirler alınabiliyor. 100-200 olarak da 15 saniye civarı koşabiliyor.
Hiç bindin mi o tarz bir arabaya?
Yok, direkt Leon Cupra'ya bindim.
<laughs> Ama o moral bozukluğu yaratmıştır kanka.
Evet, direkt story'e, Instagram storiesine 100-200 sığdı. Hani ben 0-100'ü sığdırmaya çalışıyorum, adamlar da 100-200 sığıyor.
300 beygir miydi o? 290 mı?
300 beygir, aynen EA 888 Gen 3 diye geçen IS-38 turbolu.
Güzel araba o da.
Evet, güzel araba ya. Yani.
Ama farklı artık klasman onlar.
Ya o artık tam hot hatch, buna warm hatch diyebiliriz belki. Makyajda da ne geldi? Farlarımız değişti. LED'lerden özellikle şikayetçiydi insanlar makyajsız kasalarda.
Az aydınlattığı için.
Bunda güzel yani. Bunda daha onu geliştirmişler. Arka stoplarımız komple LED oldu. Sinyaller falan. Bakkom'la onunla da oynayabiliyorsunuz. Audi A3'teki gibi sırayla yanma falan.
Tampon difüzör değişti mi arkada?
Tampon difüzör evet. Bunda direkt aslında şey oldu. Makyajsız kasada tamponda direkt difüzör bağlıydı o tamponun plaka kısmında.
Hı hı.
Bunda ayrı difüzör tırnaklı. Fototuları da verelim bir.
Pop and Banks de vardı galiba bir aralar.
Pop MX de vardı daha önceki yazılımında.
İptal ettin herhalde ondan sonra.
Ya onda şöyle hani bir şey içime sinmedi. Çok herhalde bütün Pop and Bangs'lerde oluyor. 4000'in üstünde bıraktığınızda gazı araba teklemeye böyle tek tek atmaya başlıyor. O da bence bir yerden sonra sıkıntıya çekiyor.
Şu an ama artık düzeldi değil mi sorun?
Yok yok, o yok.
Şu an yok.
Pops and Bangs iptal olunca gidiyor.
O belli bir devirlerde mi vardı sadece yoksa hep Pop and Banks geliyor muydu?
Evet, 4000. Altlarda bir fokurdama yapıyor. 3500 gibi artık ateş etmeye başlıyordu. Çiğ yakıt mı artık ne yapıyorsa patlatıyordu downpipe falan.
Aslında o da keyifli de uzun vadede motora
Güzel ama uzun vadede galiba enjektör, buji falan alabiliyorsunuz elinize. O sıkıntı yaratabiliyor.
EGT hiç bakmış mıydın Pop and Banks varken ne kadar yükseliyor?
O zaman bakmadım, yükseliyor dediğini duydum. Ama o zaman bakmadım.
Ateş etmiyordu ama değil mi araba?
Yok, onun için komple düz ve galiba alkol atmak gerekiyor.
Gerçi bu en son yaptığımız setup'la belki atabilirdi.
O en sonki setup'ta büyük ihtimal etanol falan koysaydık daha da artık atardı bir şeyler. Hissettim.
Onun dışında yine takipçilerin bir sorusu olursa yorum şeklinde yardımcı oluruz.
Aynen, sorabilirler her türlü soru. Aynen öyle. Yardımcı olur.
Zaten başta Instagram hesabını yazdım. Oradan da sana ulaşabilirler.
Aynen öyle. Evet, evet.
Umarım da video hoşuna gitmiştir izleyicilerin.
Evet.
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.